Herkese merhabalar arkadaşlar. Mikro vakumla ilgili bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde Instagram'da geziyordum böyle işte sivilceleri emiyor falan, cilt temizliyor falan diye bir tane alet gösteriyor olarak indirim var falan 99 lira bir şeyler bir şeyler anlatıyorlar. Ben dedim ki hani bir bakayım, benim de böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hani kardeşim daha çok hani böyle şeylerle ilgileniyor. Dedim alayım deneyeyim, eğer güzelse dedim ona yollarım falan. Ama 99 lira olarak geçen o ürünün videolarına falan zaten hepiniz bu videoya bakanlar muhtemelen biliyordur. Videodaki ürün gönderilmiyor. Size 99 TL'ye böyle bir şey gönderiyorlar arkadaşlar. Maksimum 5 lira falan herhalde bu. Ya da 5 dolar olabilir. Hiçbir şekilde emiş gücü yok. Böyle çok garip bir şey. Bugün ben şimdi bu videoyu çektikten sonra gidip iadesini vereceğim. Bana iade verin. İade için birkaç şey vermişlerdi. O adresi tekrardan teslim edeceğim. Bakalım parayı inşallah geri alabiliriz. Alabilirsek ne güzel, alamazsak da yapacak bir şey yok. Herhalde gibi duracak. Ümidi keseceğiz herhalde diye düşünüyorum. Bakacağız. Instagram sayfalarına şimdi baktım, birkaç videoda hani örnek göstereyim size diye ama Instagram sayfasına da ulaşılamıyor. Muhtemelen bir problem yaşadıklarından dolayı kapatılmış olması lazım. Artık emin değilim. Teslim ettikten sonra, daha doğrusu bunu iade ettikten sonra eğer bakalım parayı geri alabilirsek de onun altına açıklama kısmını yazacağım. Haberiniz olsun. Böyle şeyler almayın arkadaşlar. Özellikle Instagram'da gördüğünüz şeylere çoğu zaman kanmayın. Çünkü videoda gösterilen ürünleri vermiyorlar. Size böyle abuk subuk şeyler gönderiyorlar. Haberiniz olsun. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere arkadaşlar.